Merhaba çocuklar. Kesirlerle ilgili konu anlatımı birinci videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kesirlerde sadeleştirme ve genişletme konusunu işleyeceğim. Genişletme konusundan ziyade sadeleştirme konusu oldukça önem arz ettiğinden dolayı önce sadeleştirme ile başlayacağız. Çünkü kesir işlemlerinde genellikle bulduğunuz cevapların cevap şıklarında olmadığını görürsünüz. Sebebi ise bunun bulunan cevap şıklarındaki kesirlerin sadeleştirilmiş halleri cevap kısımlarına yazılır. Yani şıklarda, cevap şıklarında ancak bunu görebilirsiniz. O yüzden şimdi sadeleştirme konusu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Sadeleştirme demek kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile bölmek demektir. Tabi bu bölümün bölünmeyecek derecede olmasına kadar devam etmesidir. Yani hem payı hem de paydayı biraz sonra size vereceğim sayılara devamlı bölüyorsunuz. Eğer her ikisi de aynı sayıya bölünmeyecek duruma geliyorsa orada bırakıyorsunuz. Nedir bu sayılar diye soracak olursanız bu sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11, 13 ve devam ediyor. Peki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Öğretmenim bu yazdığınız rakamlar içerisinde 4 yok mesela, atlamışsınız. 5'ten 6'yı yazmadan 7'yi atlamışsınız ya da işte 8, 9 yok 11'i atlamışsınız falan diye. Bunun sebebi çocuklar şu aralarda görmediğiniz sayılar muhtemelen şu daha onlardan daha önce yazmış olan sayıların katları olduğu için gözükmüyor. Mesela 2'nin katı 4, 4'ün katı 8 olduğu için 4 ve 8 rakamları burada yok. 3'ün katlarından 9 var mesela, burada yoktur. 12 var, burada yoktur. 16 var, burada yoktur, göreceksiniz. Zaten bu yazdığımız sayılar çocuklar asal sayı olarak tanımlanır. Asal sayılar bir ve kendisinden başka herhangi bir sayıya bölünmeyen sayılara denir. Şimdi konumuza dönüyoruz, devam ediyoruz. Örneğimizde 16 bölü 20 kesri var. Bunu sadeleştiriyoruz. Önce ne yapıyoruz? Şimdi ben önce şunu söyleyeyim size. En basit yöntemini öğreteceğim. Daha sonra da ustalaştıkça kullanabileceğiniz diğer katlarıyla sadeleştirme sistemini öğreteceğim. 16 ve 20 rakamlarına önce bakıyoruz. Yalnız bunda şunu da bilmeniz gerekiyor. Bir tane payın ya da paydanın ikiye bölünmesi demek onu devam ettirmek demek anlamına gelmiyor. Her ikisinin de aynı rakama bölünmesi gerekiyor. Yani 16'nın da 2'ye bölünmesi gerekiyor, 20'nin de 2'ye bölünmesi gerekiyor. Hemen başlayalım. 16 2'ye bölünür mü? Çift sayı olduğu için evet. 20 2'ye bölünür mü? Çift sayı olduğu için evet. Bölüyoruz. 16'yı 2'ye böldük 8. 20'yi 2'ye böldük 10.
Devam ediyoruz iki rakamına. 8 2'ye bölünür mü? Evet. 10 2'ye bölünür mü? Evet. Bölüyoruz. 4 bölüyoruz 5. Peki 4 2'ye bölünür mü? Evet. 5 2'ye bölünür mü? Hayır. O zaman 2'yi bırakıyoruz. 3'e bakıyoruz. 4 3'e bölünür mü? Hayır. 5'e bakmamıza gerek yok. Ben size ne demiştim? Bir tanesi verilen, bahsedilen şu asal sayılardan herhangi birine bölünmüyorsa onun bir üzerindeki rakama bakıyoruz. 5'e bölünmüyor. Zaten baktık. 7'ye, 11'e ve 13'e bölünme ihtimali yoktur. O zaman bu 16 bölü 20 kesrimizin sadeleştirilmiş hali 4 bölü 5'tir. Zaten cevabınız 16 bölü 20 çıktığında herhangi bir işlemde cevap şıklarında sadece 4 bölü 5 rakamı vardır. Diğer rakamlar da vardır ama 16 bölü diğer kesirler de vardır ama düzeltiyorum. 16 bölü 20 kesri yoktur. Onun cevap şıkkı yerinde 4 bölü 5 kesri vardır. Şimdi diğer kesrimize geçelim. 15 bölü 30 kesrine geçtik. Hemen bakıyoruz. Her iki rakam, her iki pay ve paydayı da aynı sayıya bölmemiz gerekiyor. 2'ye bölünebiliyor mu 15? Hayır. Tek rakam olduğu için, sonu tek olduğu için, rakam çift olmadığı için bölünemiyor. O zaman 3'e bakıyoruz. 30'a niye bakmadım ben? Çünkü ben size söylemiştim. Pay ya da paydadan herhangi birisi o sayılardan, yani şuradaki asal sayılardan bir tanesine bölünmüyorsa diğerine geçiyoruz. 3'e bölünüyor mu 15? Evet. 33'e bölünür mü? Evet. Katlarıdır. Hemen bölüyorum. 15'i 3'e böldüğüm zaman 5. 30'u 3'e böldüğüm zaman 10. Peki. 5 3'e bölünüyor mu? Hayır. Ona bakmıyorum. Bir üstteki sayıya bakıyorum, rakama bakıyorum. 5 5'e bölünür mü? Evet. 10 5'e bölünür mü? Evet. Hemen bölüyoruz. 5'i 5'e böldüğümüz zaman 1, 10'u 5'e böldüğümüz zaman 2. 1 kaldı yukarıda payda kısmında. Burada daha küçük rakam olmadığı için direkt aynısını yazıyorum. Şöyle 1 bölü 2 şeklinde. Yani 15 bölü 30 kesrimizin sadeleştirilmiş hali ne olmuş oluyor? 1 bölü 2 olmuş oluyor. Cevap şıklarında ancak bunu görebilirsiniz. Diğer örneğimize geçiyorum. 24 bölü 64 demişiz burada. Hemen başlayalım. Önce 2'ye bölüyoruz. Çift çift bölünür. 12. 64'ü 2'ye böldüğümüz zaman 32 olur. 12 2'ye bölünür mü? Evet. 32 2'ye bölünür mü? Evet. O zaman bölüyoruz. 12'yi 2'ye böldük 6. 32'yi 2'ye böldük 16. 6 2'ye bölünür mü? Evet. 16 2'ye bölünür mü? Evet. O zaman tekrar bölüyoruz. 3, 8. Peki 3 2'ye bölünür mü? Hayır. 8'e bakmıyoruz. 3 3'e bölünür mü? Evet. 8 3'e bölünür mü? Hayır. O zaman onu da bırakıyoruz. 3 5'e 7'ye 11'e bölünmeyecek için, büyük olduğu için bu kesrimizin de sadeleştirilmiş hali 3 bölü 8 olmuş oluyor. Şunları kırmızıyla yuvarlak için alalım. Daha da belirgin olsunlar. Evet. Geldik genişletme konusuna çocuklar. Genişletme konusu da bunun bölme yapıyorduk sadeleştirmede. Genişletme konusunda da tam tersi çarpma yapıyoruz. Şöyle kısa bir tarif gerekirse genişletme için şunu kullanabiliriz. Genişletmek de verilen kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile çarparak payı pay yerine paydayı payda yerine yazarak o şekle getirmektir. Şimdi 4 bölü 7 kesrini ne yapalım? Diyelim 3 ile genişletelim. 3 kere 4 12, 3 tane 7 21. Şu iki kesir birbirine eşit demesek de denk demektir. Zaten denklik konusunu biraz sonra size göstereceğim ne demek istediğimi. Yani 4 bölü 7 kesiriyle 12 bölü 21 kesirinin ifade ettiği kesir şekli ya da yenilen parça, öyle söyleyeyim. Hani bir bütünde mesela 7 parçaya ayrılmış, 4 parçası yenilmiş ya. Bunda ne diyoruz? Bir bütün 21 parçaya ayrılmış, 12 parçası tüketilmiş. Bunların her ikisinin de aynı olduğunu biraz sonraki işlemimizde göreceğiz. Şunu da ne yapalım? Şunu da 2 ile genişletelim. 2 tane 3, 6, 2 tane 5, 10. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Genişletme rakamını hem payla çarpıp pay yerine, payda ile çarpıp payda yerine yazıyorum. Şunu da genişletelim o zaman. Ne ile olsun? 2, 3, bu da 4'lü olsun o zaman. 4 kere 8, 32 bölü 4 kere 11, 44. Bu yazdığım eşitlikler sizi aldatmasın. Eşit biraz farklı bir kavram oluyor ama tekabül ettiği, yani gösterdiği yerler her ikisinin de aynı kısımlar oluyor. Şekil üzerinde bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen şekille ifade ettiğimiz kısma geçiyorum. Evet. Şunu da alalım. Evet. Şimdi sadeleştirme genişletilmiş haline denktir diyor. Bakın burada ne diyor? Bir kesir sadeleştirilmiş, genişletilmiş haline denktir. Bir nevi eşittir anlamı çıkıyor buradan. Şimdi bunu dikkatle görmenizi istiyorum örneğimizde. Ana kesrimiz 2 bölü 8 kesri. Bize verildiği zaman bakın şu kısımda ne yapmışız? Burada sadeleştirme yapmışız. Sadeleştirme. Sadeleştirme, evet. Şu kısımda ne yapmışız? Genişletme yapmışız.
Ne yapmışız burada? 2'ye bölmüşüz 1. 8'i 2'ye bölmüşüz 4. 1 kaldığı için bırakmışız. Burada ne yapmışız? 2 ile genişletmişiz. 2 kere 2 4, 2 kere 8 16. Şimdi bunların birbirine denk olduğunu, yani eşit gibi bir durum söz konusu olduğunu şekillerle daha iyi anlatalım. Şu 1 bölü 4 kesrini nasıl şekilde ifade ederiz? Bir tane pastamız var, bütünümüz var. Ve bu bütünümüz 4 eşit parçaya bölünmüş. Ne kadar alınmış? Bir parçası alınmış. Yenilen kısma dikkat edin lütfen. Yenilen diyorum yani tüketilen kısma. Şimdi diğer kesrimize bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Kesrimiz 8'e bölünmüş. Hemen kesrimizi 8'e bölelim. Şöyle 6 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8 eşit parçaya böldük. Ne yapmışlar? İki kısmını almışlar. İki tane parçasını almışlar. Şurası bir parçası olsun. Şurası da bir parçası olsun. Devam ediyorum. Diğer kesrimiz ne yapılmış? 16'ya bölünmüş. Şöyle. Tabii eşit bölmeye dikkat etmek gerekiyor. Elimden geldikçe eşit bölmeye çalışıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım. İşte gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 parça. Evet, doğru bölmüşüz. Ne yapmışlar? 4 parçasını almışlar. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 ve şöyle 4. Dikkatinizi çektiyse zaten görmüşsünüzdür. Şöyle ben farklı bir kalemle göstereyim. Bakın yenilen kısımlar hepsi çeyrek kısımlar. İşte burada da bunu daha iyi bir şekilde anladığınızı umuyorum çocuklar. KESİRLERDE SADELEŞTİRME VE GENİŞLETME konusu hakkında size anlatacaklarım bu kadar. Bir de size özel bir şey göstermek istiyorum. Herhangi bir kesirde biraz evvel söylemiştim ben. Şöyle kağıdımızı değiştirelim. Şunu alalım, şunu koyalım. Şimdi kesirlerde bazen işlem yaptığımız zaman mesela 4 bölü 16 kesrini düşünün çocuklar. Bunu sadeleştirmek gerektiğinde ne yapmamız gerekiyor? Biz ne demiştik? Demiştik ki 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye, 11'e, 13'e, 17'ye devam ediyor şöyle.
Önce ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk. Her ikisini 2'ye bölünüyorsa devam ediyoruz. Sonra 3'e, sonra 5'e diye bakıyoruz çocuklar. Şimdi burada 4 2'nin katıdır. 16 da 2'nin katıdır. Ama bu söylediğimi zaman geçtikçe, ustalaştıkça, yani daha iyi bir hale geldiğiniz zaman, biraz daha örnek fazla çözdüğünüz zaman yapabilirsiniz. Unutmayın bunu. Ne yapıyorum ben sadeleştirme yaparken? 2'ye bölmek yerine bunu da bunu da 4'e bölüyorum. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 4. Peki öğretmenim aynısı mı çıkıyor öyle yaptığınız zaman? Hemen şu yanda görelim isterseniz. Burada bir başka örnek daha çözeyim. 4 bölü 16. Bakın 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 8. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 4. Bakın aynısı çıktı. Gördünüz mü? O zaman bunların ikisi için de 1 bölü 4 yazabiliriz. Peki başka ne tür bir örnekte bunu gösterebilirsiniz? Şöyle gösterelim onu da. Şöyle buradan kat alalım bir tane. Mesela birisi 14 olsun. Öbürü de 56 olsun diyelim. Yani 7'nin katlarını aldım. Ben size tabii söylüyorum ama siz kendiniz örnek çözdükçe daha çok daha iyi anlayacaksınız. Düzeltiyorum. Şimdi 14 7'nin katı. 56 da 7'nin katı. Eğer 2'ye bölerek giderseniz, ki burada 2'ye bölerek de yapacağım. Hatta onu ilk önce yapalım. Siz de görmüş olun. Şuradan 2'ye böldüm. 7. 2'ye böldüm. Ne yaptı? 25, 28. Şimdi 3'e bölemiyorum. Bölünmüyor. 5'e bölemiyorum. Bölünmüyor. 7'ye bölünür mü? Evet. 7'ye bölünür mü? Evet. 7'ye böldüm. 1. 7'ye böldüm. 4. Öbür türlü nasıl yapacaktık? 14 bölü 56 idi. Ne yapacaktım ben? 7'nin katı olduğu için ikisi de 7'ye böldüm. 2. 7'ye böldüm. 49, 8. Efendime söyleyeyim, devam ediyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. Aynı şekilde çıktı ama buradan kastımız şu oluyor çocuklar. Zaman zaman pay ve paydadaki işlemleri şurada belirtilen bu asal sayı denilen 11, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, efendime söyleyeyim 23 devam ediyor böyle var. Onlara da bölebilirsiniz. Önemli olan pay ve paydanın aynı katlı, sayının aynı katlarından ibaret olmasıdır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ne kadar çok örnek çözerseniz bu konuyu o kadar çok iyi anlamış olursunuz. Eğer anlamadıysanız videonu baştan izleyip tekrar konumuzu takip edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar çocuklar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.